Şu, yeni bir biyom şeyinden e, nasıl diyeyim? Yeni bir biyom fikrim var benim. Bu yeni biyom fikrinde abicim kuş ağacı yok. Kuş ağacı değil. Neydi bunun adı? Adını unuttum, bu ağaç türü. Vardır belki burada. Ya. Hatırlamıyorum da işte. Gördüğünüz bu ağaç türü ve yapraklı ağaçlar bu biyomun yer ve yüzü. Şimdi bu biyomun özelliği şu abicim. Bak buradan çöl, çöldeki tapınaklara benzer bir şey bulunuyor burada. Tamam, ilk olarak buraya atlayalım madem bu kadar şey. Burada buranın özelliği abi çok fazla iskelet olması. Ya böyle normal burasının burası sizi içine çekiyor. Ama hiçbir ödül de vermiyor yani. Abi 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 abi. Ve burası kesinlikle e, böyle kesinlikle şey alabilmeniz için. Ah, ne diyeceğim, ne diyeceğim şaşırdım ya. Oradan yukarı çıkıyorum ya. Burası sizin içinize çekiyor ve sizi öldürmeye çalışıyor. Bir de bu biyomda abi çok yanındaki üst taraf çok fazla e, şey olduğundan dolayı, yaprak bulunduğundan dolayı çok fazla canlı burada olabiliyor normalde ama geceleri gelmenizi önermiyorum. Bu bir biyomda ise şey biyomuna benziyor. Yeni gelen e, neydi onun adı? Sonsuz ağaç mıydı neydi? Solmuş ağaç, solmuş bahçe öyle bir şeydi. O biyoma benziyor. Şimdi bu ormanın bir kalbi oluyor. Bu ormanın kalbine yakın yerlerde de böyle ışıklar oluyor. Bu ormanın kalbi mesela. Ben bunu yok ettim ya abi. Ne olmuş olabilir? Ne mi olmuş olabilir? Bir dakika, niye böyle bir şey var lan burada? Abi de kargalar niye ayrıca yanma sesleri geliyor? Ben de bilmiyorum tam olarak. Gelme lan. Hani, sağ, hani sabah saldıramıyordunuz? Evet, e, sırf bu mod göstermek için çoğu emeğimi harcadığım yeri yakıyorum ama e, yine de bir şey olmaz herhalde. E, ne olsa sizce böyle bir biyom eklen eklenebilir mi? Yazın yorumlara. Yani, yani abi böyle normalde böyle çevre, çevrelemeye çalışıyorlar da ben bunları söndürmem gerekiyor benim sanki biraz ha. Ne dersiniz? Bunu yapsam direkt, bunu şey yapsam direkt daha iyi aslında.
Benim üstleri çıkmam gerekiyor biraz. I need a hero. Abi benim bunları söndürmem gerek. Daha bir şey yanmıyor değil mi? Güzel güzel. İstanbul. Oğlum lan özel olan şeyle kazıyorum, yine daha zor kazıyorum. Bu nasıl bir eşyadır abi? Toprak avra. Aura toprak, evet. Ama neyse, ormanın tamamı yanmaz sonuçta. Bir de çölmüş, çöldeymiş gibi böyle şeyler var bir de. Bir dakika lan, bunlar çubuk mu düşürüyor? Aydınlandım resmen. Bu kadar mı fark eder? Burada neden çalışma masası olduğunu lütfen sormayın. O çalışma masası benim hayal kırıkları, hayal, hayal kırıklığına uğrattı. Neden? Çünkü bu çakma Minecraft olduğu için abi. Burada renk paletleri var. Şimdi diyeceksin neden var? Normal Minecraft'ta deri, deri zırhlar bulun annene şey olduğu için deri zırhlar ee, deri zırhlar boyandığı için ama ben burada boyayamıyorum. Aga be. Böyle bir kelime kullanmamam gerek. Bir nedense böyle şey yere şey koyulmuyor. Neden koyulmuyor senin yere acaba? Dur bir kemik tozu da yapayım. Koyulur musun yere? Rica ediyorum. Rica ediyorum. Rica. Rica. Bu aka, bu akasya ağacı şimdi aklıma geldi. Bunlar akasya ağacıydı değil mi abi? Evet, akasya ağacı. Akasya Türkçe bir kelime değil mi lan? En azından ben öyle düşünüyorum şimdi belki. Beleş ağaç baldan tatlıdır. Makas olsa yapraklarını da alırdım da neyse. Bir de nedense akasya ağaçları böyle garip garip yerlere şey yapıyor. Böyle garip garip değişik işte. Neyse. Ee, bir dakika lan, burada niye yaprak? <laughs> Burada bir yaprak diyorum. Neden burada? Neydi bunun adı? Adını unuttum. Bir de bir dakika, baltayla alsam bunu vermiyor. Neyse, bundan sonrasında zaten çok da bir şey yapmayacağım. Neyse abi, ben toplayabildiğim kadar toplayacağım burayı. Hadi önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Bay bay.